Serecek.
Sıkacak.
Serecek.
Şakacık.
Serecek. R.
Sevgililer.
Badem.
Badem.
Hı. Ambulans.
Ambulans.
Bardak.
Pasta.
Bardak.
Panda.
Bardak.
Pazartesi.
Bardak.
Mandalina.
Aynen. Kaşık.
Gıcık.
Hı hı. Sen. Kaşık.
Bir daha söyle.
Kaşık.
Cacık.
Evet. Bravo. Çak. <laughs> Tramvay.
Şevval.
<laughs> Cemal kim lan? Tramvay.
Şeftali. Bir daha söyle.
Tramvay. Tramvay.
Kalorifer.
Analog. Analog.
Atatürk.
Analog.
Ana oğul.
<laughs> Analog.
Salı.
Sal. I'yı at.
Sal.
Aynen. Bir sal. Bir sal.
Emirgan.
Bir sal. Armut.
Armut.
Üniversite.
Üniversite.
Bebek.
Bebek.
Seksek. Sek.
Sen.
Sek.
Sen.
Sek sek.
Sende. Senin.
Aynen. Seni. Seksek.
Ya şu dudaklarını oynatsana biraz ya. Şu dudaklar niye var?
Lan Sek. Sek.
Ya değişik değişik şeyler geliyor.
Bir şey geliyor aklıma ama.
<laughs> Ya bırak yeter. Sağır oldum ya.
Söylettirebilirim ya. Seksek.